Arkadaşlar hepinize selamlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugünkü günlük bakımınızı yapalım. Aralık ayının dördü için ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerinin niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınızı alın niyetlerinizi. Bir günlük süreç, süreçte aşkta, işte, sağlıkta ne gelişmeler var bir bakalım. Hepinize de hayırlı haftalar diliyorum arkadaşlar. Bugün gün içerisinde biraz enerjiniz e, günün ilk saatlerinde düşük olabilir. Daha sonrasında biraz daha kendinizi iyi hissedeceksiniz. E, ilk günü zaten öyle olur ya arkadaşlar. Aynen öyle. Biraz enerji düşüklükleri olacak bugün ama e, bugün hayırlı da bir gün sizin için. E, güzel bir gelişme, güzel bir haber olacakmış. Yani bugün gün içerisinde e, bir sevinciniz olacak. Özellikle öğleden sonra ya da akşam üzeri e, haber alacaksınız. Ya telefonla ya bu görüş, görüşmeyle alacaksınız bu haberi. Dua ettiğinizi, bu duanızın önünün çok açık olduğunu ya da şu sıralar çok sık dua etmeniz gerektiğini görüyorum arkadaşlar. Çünkü istekleriniz böyle ön planda. Yani ne isterseniz bu olacak gibi. Yıldızınız e, yükseliyor. Köklü bir ağaç çıkmış, bir işle alakalı bir e, durumunuz var, bir gelişme yaşayacaksınız. Yani bir adım atıyorsunuz, yani bir büyük adım. Yeni yeni düşünceleriniz varsa, bir şeye giriştiyseniz arkadaşlar, bir adım atıldıysa bu hayırlı olacakmış sizin için. Kazanç elde edecekmişsiniz ve devamı olacakmış bunun. Ee, şansınız bol olsun. Sevineceğinizi görüyorum. Bakın gün içerisinde bugün önemli gelişmeler yaşanacak. Yani hepinize göre bu konular farklıdır. Kiminiz e, işle alakalıdır. Kiminizin bir haberle alakalıdır. Yani sevineceğinizi görüyorum. E, yorgunsunuz ama vücudunuzda böyle bir e, yorgunluk var arkadaşlar. Halsizlik var gibi. Güne böyle ne kadar dinlenseniz de e, halsiz, yorgun, isteksiz kalkabilirsiniz. Ama bu bir e, enerji düşüklüğünden oluyor. E, açılacaksınız ama şu sıralar yıldızınız yükselecek arkadaşlar. Kendinizi daha iyi hissedeceğiniz e, dönemlere giriyorsunuz. Kazancınız da bol olacak. Maddi konularda çok düşünceli çıkıyorsunuz. Evet, uyku düzeninizde kaçmış. Hani her şey üst üste geliyor da olabilir. Borçlusunuzdur, giderler üst üste geliyordur ya da e, gelir gideri ancak karşılarken başka bir şey de çıkıyor olabilir. Hani başka bir hesapta olmayan bir gider de çıkıyor olabilir.
Hiç üzülmeyin canlarım. Burada bunun bir e, karşılığı da olacakmış. Yani yapmak istediğiniz neyse bu bir sıkıntınızın e, gideceğini, bunu da bir şekilde çözeceğinizi, rahatlayacağınızı görüyorum. Çok zorlanmayacaksınız. Yani ne olacaksa bir şeyler olacak. Sevineceksiniz. Ee, bir fırsat kolluyorsunuz. Neyle alakalı? Bir görüşmek istiyorsunuz birisiyle. Kalbinizi kıran birisi var. Bir yüzleşmek istiyorsunuz. Yani o fırsat bana gelsin, ben içimi dökeyim diyerek bir bekleme yaptığınızı görüyorum. Demek ki sizi kıran birisi olmuş. Bu aklınızdaki kişi ya da arkadaşınız ya da diyelim ki yakınınızdan birisi. Bakın kişi hepinize göre değişecektir. Kiminle bunu yaşıyorsanız. Bir yüzleşme istiyorsunuz ama içiniz çok dolu bu kişiyle alakalı. Bu fırsat size verilecek canlarım. Daha çok bu ayın sonunu bulabilir ama bu durum. Ee, bu fırsatlar size verilecek ama çok isteğinizi görüyorum. Bunu çok istiyorsunuz. Çünkü bir haksızlık mı yaptı birisi size? Ya da e, devamlı aynı şeyi yapan kişi tekrar size aynı şekilde mi kırdı? Burada bir kalp kırgınlıkları yeni yeni oluşmuş sanki bazılarınızda. Tekrarlanan durum diyor yani. Kadersel bir şeymiş ama bu. Yani devamlı bunu yaşamış da olabilirsiniz. Gel gitti bir beraberlik de olabilir. Ya da e, arkadaşınız da bu kişi devamlı aynı şeyleri yaşattı. Kadersel yani bir şeylere hep de siz izin vermişsiniz. Aynı şekilde devam etmiş gibi. Kendinize kızıyorsunuz ama. E, arkadaşlar e, iyi niyetinizden dolayı bazı şeyleri geç anlıyor olabilirsiniz. Kendinize kızmayın. E, tamam düşünün. Hatalarınızı tabii ki gözden geçirin. Hatalar bizler için hepimiz yapabiliriz. Ama en azından bir dahakine dikkat edersiniz. Kendinize bu kadar kızmayın. Gönlünüz alınacak ama arkadaşlar sizin için bundan sonrası şu olsun. Keskin konuşmalar olsun ve aynı şeyleri hep devamlı bir insan yapıyorsa size, bu bir arkadaşınız ya da kim yapıyorsa aynı hataları, yani bunun önünü geçin. Devamlı aynı şeyleri yaşatıyorsa bir insan, buna siz izin verdiğiniz için oluyor. Bunu anlatmaya çalışıyorum. En azından bundan sonrası için keskin konuşun ya da bu şekilde ben istemiyorum ya da görüşmek istemiyorum. Ben artık izin veremem ya da iletişimlerinizi ona göre yapın. Kendinize bu kadar yüklenmeyin. Bir yer yapılıyor sanki burada. Malla mülkle alakalı konular ama bir yer yapılıyor gibi. Bir ev mi yaptırıyorsunuz? Ee, bu kat kat çıkılan bir yer gibi ya bir ortaklama bir yer yapılıyor. Ya da ne ise arkadaşlar bu durumla alakalı sevineceğinizi görüyorum.
Fakat dikkat uyarısı çok var bakımda. Bir şey alırken e, ve bir yerlere para verirken çok dikkat etmenizi istiyorum. Çevreye karşı arkadaşlar ya da kimlerle ne e, yapıyorsanız. Burada bir kandırma, yalan, dolan olabilir. Bazılarınızda hepinize uymuyor ama yani e, hepinize şunu demek istiyorum. Önemli konularda imza atacağınız şeylere ya da bir yere bir para mı vereceksiniz ya da bir, bir şey mi alacaksınız? Niyetinizde belki malla mülkle alakalı konular. Yatırımlarınıza dikkat edin. Nereye ne yaptığınıza dikkat edin. Ne aldığınıza dikkat edin. Şu sıralar özellikle bu ay çıkana kadar. Bakın bu günlük bakım ama bu ay çıkana kadar bunlara dikkat etmenizi istiyorum. Etrafınızda böyle bir yanılgı olabilir, yanlış durumlar olabilir. Ee, yaşayacaksınız demiyorum ama dikkat uyarısı var. Sadece gözü açık olun canlarım. Üzülmenizi istemiyorum. Gözü açık insanlar var etrafınızda. Ee, bu almalarla alakalı ya da bir şeylere niyetiniz var. Görüşmelerle alakalı çok dikkatli olun. Nereye ne verdiğinize. Evet, biraz da tabağınıza bakalım. Hayal kırıklığı mı yaşadınız bugünlerde, yakın süreçte? Hani kalbinizi kıran birisi var. Bu aklınızdaki kişi de olabilir. Ee, dediğim gibi işte kişi fark et, fark edebilir. Hepinize göre değişebilir. Kim hayal kırıklığına uğrattıysa sizi geri çekilin, sessiz kalın, hiçbir şey yapmayın. Burada bir kızgınlık var. Yani burada bir tepki var. Bir şeye siz kızgınsınız ama hayal kırıklığından dolayı. Bunu kim size yaşattıysa bu kişiye biraz mesafeli olun. Açıklama yapacak. A harfinden birisi var. Baş harfi A. Bu kişiyle bir görüşme yapacaksınız ya da sevdiğiniz insan bu isimlerde birisi ise baş harfi A. İletişime geçecek. Aranızda sorun varsa ya da aranız açıksa düzeltmek isteyecek gibi. Burada bir de arkadaşlar L harfi çıkıyor. F harfi. Bu kişilerle de yüzleşme, konuşma ya da önemli konularda bir araya gelme durumları olacak. Kader çizginizde çok güzel gelişmeler var. İlerleyen günler daha sizin için hayırlı. Şu süreçlerde sanki biraz sıkıntılısınız. Maddi konularda böyle zorlandığınızı, bir şeylere yetişmeye çalıştığınızı görüyorum. Ama bir yerden alacağınız var. Bu para gelse elinize rahatlayacak gibisiniz. İnşallah olacak arkadaşlar. Ya bir şeyin satılması ya bir yerden para bekliyorsunuz yani. Ee, ve canlarım benim, gözü e, hep sizin üzerinizde olan bir enerji var burada. Yani bu aklınızdaki kişi olabilir. Küs olduğunuz kişi çok e, sizi gözlemliyor.
Bunu size göstermiyor ama gizli bir şekilde yapıyor. Çok egolu birisi ama. Kendini hep haklı gören birisi bu. Biraz bunlara çok üzül, üzülüyorsunuz. Vaktiyle zamanında da narsist davranmış. Yani size hak ettiğinizi yaşatmamış, üzmüş. Sevdiği halde üzmüş. Diyeceksiniz ki narsist bir, bir insan e, nasıl yani hem beni sevip hem nasıl üzebilir? İşte arkadaşlar böyle alışmış, böyle alıştırmışlar. Egolu bir insan ve siz böyle bir şeylere müsaade ettikçe de bu bir alışkanlık haline gelmiş. Sevmiş sizi ama e, siz hep idare etmişsinizdir. Siz bazı şeyleri görmemezlikten gelmişsinizdir. O da bunu kendinde hak görmüştür. Ya da hata yaptığını görmemiştir. Hep bu şekilde alıştığı için. Şu anda siz sanki bunlara tepki vermişsiniz ya da artık bu şekilde olamayacağını anlamış gibi. Yani e, bir şeyler değişmiş. Ya sizin davranışlarınızda ya bu insan bir şeyleri bu şekilde halledemeyeceğini anlamış gibi. Karşınıza gelecek. Gönlünüzü almak isteyecek. Hatasını fark edecek. Ve büyük bir karınca var. Bereketinizde gerçekten artışlar olacak. Bir yerde yatırım amaçlı bir paranız varsa burayla alakalı bir sevinciniz olacak ama bir para kaybınız olmuş. Geçmişte ya da yakın bir süreçte bazılarınızın bir para kaybı mı oldu canlarım? Bir şey üzüntü var. İşte onun için diyorum nereye ne yatırdığınıza, nereye ne iş, ne yaptığınıza dikkat edin arkadaşlar. Her yere güvenmeyin. Bir şey alırken de e, para konularına da nereye ne yatırdığınıza da dikkat edin. Olur mu canlarım? Burada M harfinde de bir harf çıkmış. Bu kişiyle sıkıntılısınız ama M harfi. Baş harfi M olabilir. İsmin içinde de olabilir. Bu sizi e, sevindirecek ama bu kişi bu neyse aranızdaki sorun, sıkıntı, etrafta bir sıkıntı var ama aranızda. Bu kişi bunu düzeltecekmiş yani. Gönlünüzü alacakmış. Barışacaksınız yani. Eşinizle eğer sorunuz varsa bu durumlar düzelecek. Beraberliği devam edenler için güzel bir süreç. Her şey daha iyiye gidecek arkadaşlar. Ve size bir hediye verilebilir. Birisi sizi sevindirmek isteyebilir şu günlerde, bu hafta içerisinde. Bunu bir yakınınız da yapmak isteyebilir. Sevdiğiniz bir büyüğünüz ya da arkadaşınız ya da aklınızdaki kişi de yapabilir. Yani birisinden bir hediye bu hafta sizi bekliyor. İlerleyen günlerde. Evet canlarım benim. Gününüz böyle güzel geçecek ama bu hafta içinde bir hediyeye çok sevineceksiniz. Bazılarınızınki an meselesi, bazılarınızınki de bir haftayı sürebilir.
E, dedikodu ortamlarına girmeyin, olur mu canlarım? Biraz bu sıralar bir dedikodu, çevre etkileri olabilir. Pek karışmayın. Kimsenin böyle etlisine tuzlusuna karışmayın. Olaylar size patlamasın. Ağzı açık bir insan var. İstediği gibi yorum yapan ve etrafını karıştıran. Bu insana sadece fırsat vermeyin. Ben ilgilenmiyorum ya da birisinin benimle bir sorunu varsa bana söylesin diyebilirsiniz. Duymamazlıktan gelin ki bir daha bu insan bu cesareti almasın. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Gününüz çok güzel geçsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.